Dur bekle.
Yaparsın sen. Kaçıyor.
Benden kaçamaz.
Aşkım çok iyisin.
Kalk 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 çabuk, seni kaldırırken meşaleyi bırakıyor manyak.
Back in the game.
Heh.
<laughs>
Bekle dur meşale.
Okay.
Aha burada ne var? Bunlar ne? Bunlar larva yiyormuş.
Oha, karaktersizler. Siz larva mı yiyorsunuz?
Nisa burada bir tane burada bir tane zırh var. Zırh var. Bak yine kemiklerin arasında al bu zırhı.
Hayır yok.
Bak burada.
Ha evet aldım. Dur takayım ben.
Dizlik. Onu sen mi takacaksın?
Ha al sen tak. Attım yere.
Ama bende şey yok ki. E, yer yok.
Ay yere attım.
Tamam yere attın, dur bekle. E, şunu bir yapayım da.
Nereye gitti?
Bekle. E, sen yaktın. Şurada şurada alacağım onu. Ha aldım. Dur onu da giyeyim.
Takamıyor musun dizliği?
Takabiliyorum. Bunun canı çok azalmış. Bunu çıkarayım ya ben. Aynen.
Niye çıkarıyorsun ki? Tamir etme var mı zırhlara?
Tamir etme vardır herhalde workbench'te ya. Gider ona bakarız. Da bende bende yer yok canım ya.
Sanmam.
Şunu atayım dur. Drop.
Bana ver. Bende yer var daha çok. Ne var ne ki?
Ya şey ya, e, yeşillik falan atıyorum ya.
Yeşillikleri atabilirsin ha.
Hmm. Dışarıda buluruz.
Kuş sesi çok yakından geliyor.
Tamam. Şunu da atayım. Şu yeşilliğe ihtiyacımız olursa sende vardır. Olmazsa da gelir buradan alırız. Tamam. Neredesin? Heh, tamam. Gel. Aşağı doğru gidelim gel. Burada su var. Buraya geldik mi? Yok. Yok buraya gelmedik gel.
Dur. Bir saniye.
Gel gel buradan bir yere gidiyor gel.
Ne lan?
İsa buradan bir yere gidiyor ya.
Elbet gideceğiz bir yerlere.
Parçalar marçalar oğlum korkuyorum lan çıkmaya.
Korkma gel. O korku oyunu değil bu.
Neredeyiz şimdi? Dur ben kapatayım o zaman sen aç.
Allah dört tane yol var. <laughs> Seç.
Harbiden dört tane. Yo hayır aslında iki tane yol var. Önce bir sağa gidelim.
Ha aynı yere çıkıyormuş.
Burası aynı yer mi?
Hepsi aynı yere çıkıyormuş zaten. Deminki yolların.
Tamam o zaman keşfetmediğimiz o büyük yer. Aha bu ne lan, sinek mi? Allah canını almasın, ne biçim sineksin lan sen?
O ne be?
Tipe bak.
İlk defa gördüm.
İlk defa görenler beğensin. Subhanallah.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Bu ne? Ha yok yok.
Gel gel gel.
<laughs> Normal sinek bir salak sinek.
Tamam gel. Şimdi o tekrardan çimen çayır çimen yere gidelim.
Yeşil yeşil.
Oradan şey yapalım.
Çerçime geze geze mi gideceğiz?
Sağ taraftan gidelim. O soldan gittik. Burada bir tane daha yaratık var.
Ha bak büyük yere çıktık. Aynen sağa çıkmak.
Nisa burada bir tane büyük var sağda. Örümcek var. Ama ne örümceği, yok yok karınca. Dur bakayım bir.
Dikkat. Gelsin o.
Geldi bana.
O hiti yemesen olmuyor mu?
Eğer önce vurursak
Let's see what's sneaking around.
sıkıntı olmuyor ama önce vurmamız lazım. İki tane daha var Nisa. Çekiyorum birini üstüme.
Aha mutation. Mutation geçirdim. Mutation. Bana bize bakmıyor la bu. <gasps> Diğeri gelmesin.
Vur kız.
Hep vuruyorum. Ben ne yapıyorum?
Karaktersiz.
Bir tane daha var. Bana mı dedin?
Hayır sana demedim ya. Şey dedim.
<laughs> Tamam tamam öyle olsun.
Örümceğe dedim.
<laughs> Karşıda bir tane daha var.
Yürü git.
Bak bak tam karşımızda.
Aha torch. Torch da yapamıyorum Nisa. Torçluk malzemem de yok.
Bende var.
Tamam sende varsa yürü hadi gidelim. Gel gel.
Sap varsa bir de dry chunk.
Var bende sep var, sep var. Al sana atayım sepleri. Al attım yere hepsini.
Dur. Dry chunk var mı? Dry chunk.
Yok.
Hiç, ay, hiç yok mu?
Yok. Geldi geldi örüm şey geldi.
Görüyorum görüyorum.
Öl lan. Öl lan.
Ay bana bir daha vurdu bu. Canım bir.
Tamam. Hadi gel bakalım. Bunun ilerisinde son yer.
Yemek var mı?
Aha. Science var. Tamam tamam. Bitti herhalde burası. Aha bir tane büyük var.
Ne var? O ne lan? O fazla mı büyük? Dur ben uzakçı olayım o zaman.
Uzakçı, uzakçı olma, bana ışık lazım. Sen oku tuttuğunda ışığı kaldırıyorsun. Öldüm ben. Öldüm ben neredeyse. <laughs> Nisa beni ölüme... Kız vursana. Niye uzaktan bakıyorsun? <laughs> Tamam ben seni kaldırırım.
La bir canım var. Bir canım.
Ölüyorum ben de. <laughs>
Ya git ya. Ben prensesim.
Ay. Beni ölüme terk etti prensese bak.
Aha.
Aha. Burada larva yemişler ya.
Bir daha var herhalde. Bir bak etrafa. Etrafa bir bak da belki bir daha şey vardı.
Gel gel. Gel gel gel.
Yukarıda ne var? Yukarıya bakmadık. Bak burada bir daha var.
Hani ver bakayım bana.
Face mask. Aldım.
At.
Oy ne güzel face mask. O neymiş öyle? Atayım, çok <laughs> güzelmiş. Taksana be.
Takayım. Neredesin lan maske? Ha burada.
Oha çok komik gözüküyorsun. <laughs> Tam bir terörist.
Selamünaleyküm abla. Selamünaleyküm abla. Akşam oldu akşam bu arada. Gel buradan bitirelim artık mağarayı.
Nereden biliyorsun akşam olduğunu?
Akşam müziği çalmaya başladı.
Karınca sesleri kesildi bu arada ya.
Aa, bak.
Ne bu? Aha bunu al al. Tamam bunları verdiğimiz zaman.
Ben alamadım.
Ben aldım ben aldım.
Ben alamadım.
Bunlara verdiğimiz zaman yeni upgrade'ler açılıyor. Güzel, bunu da bulduk. Tamam, bu mağara başarıyla tamamlandı ya.
Aha, dry, bırak onu, bırak.
Oh, aşağı düştüm. Yanıma gel. Çok korkuyorum.
Ay, bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir yere düşmedin.
Ay çok korkuyorum.
Yanımdasın, yanımdasın.
Ay lan niye aşağı düştüm oğlum? Yere attım. Yere attım.
Bekle, bir yere düşmedin. Yan yanayız.
Tamam yere attım. Yerde dry grass.
Tamam, bekle bir saniye.
Al al. Al al sana bir sürü dry grass attım al. Al çabuk al hadi, daha neyi bekliyorsun be kadın?
<laughs> Biraz sakin ol, dur.
<laughs> Ah hadi.
<laughs>
Ah hadi kız.
Lan ne oluyor?
<laughs> Hadi. Ay.
Ya sen nereye düştün affedersin de şöyle, şöyle mi düştün?
Lan şuradan düştüm ya. Üf.
<chuckles> Ay çok komik.
Ay omuzlarım titredi ya.
Sen normal torç yapayım.
Ver bana yap.
Sap ben olsaydı.
Normal torcu yap da ver bana.
Bekle. At atıyorum yere.
At.
Al.
Hadi gel. Kapat onu. Gel. Gidelim ya.
Be, şükürler olsun.
Vallahi ya. Ne o yeşil yeşil. Çin <laughs> Çingenenesi gibi diyeceğim de.
<chuckles>
<laughs> Neyse burayı keserim ben.
Hayırdır Mike?
<laughs> Hayır ben burayı keserim. Çaktırma.
<chuckles>
Kesmedi.
Kesti.
Ne biçim bir sineksin.
<chuckles>
Aha kaç kaç sinek dürttü.
<chuckles> Seni tuttu mu? Ne bu?
Gel gel o gel gel oradan gideceğiz ya.
Ne bu?
Oradan gideceğiz ya. Oradan şey ne onun adı? Yere düştük. Oradan ileriye yol var.
Hayır aşkım, hiçbir yere düşmedin. Abi sağıma bir baktım oradasın.
Hayır düştüm ya. Ödüm koptu Nisa. Nasıl hiçbir yere düşmedin? Kabul etmiyorum.
Vallahi düşmedim.
Lan burada sep var ya yerde bir sürü.
Hayır. Aa, o zaman dur, bir tane daha yapabiliyorum herhalde, dur.
Tamam gerek yok daha. Dur daha meşalemiz çok. Gel benimle benimle gel.
Bir tane daha yaptım. Lazım olursa. <gasps> Neredesin?
Gel gel. Ya koşsana.
Ya mi?
Ya yürü koş. Arkada
Ya sen ne kadar pissin ya.
pis.
Ha, gene mi geldik şeye?
He işte oraya geldik. Bak şurada bir yere düştüm. Dikkat et. Burada bir yerde bir boşluk var.
Yeri yok.
Bak gel göstereceğim. Aha bak dur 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 karşında. Bak. Bak. Bak.
Aa, ben de buradan düştüm daha demin.
Evet sen de oradan düştün. Bak burada malzemeler var.
E, e tamam. What? Kafam karıştı.
Abi bu malzemeleri ben bıraktım buraya. La bu bizim geldiğimiz yer. Allah kahretmesin ya.
Bir dakika, dejavu, biz buradan nereye düştük? <chuckles>
Evet evet tamam tamam bitti bitti hadi gidelim ya. Hadi gide. Gide gide gel git. Zaten buradaki bütün yaratıkları öldürdük ya tamam.
Bir yürüme sesi var hala.
E ben yürüyorum.
Hayır, öyle değil. Böyle pıtı pıtı.
Hadi gidek ya. Pıtı pıtı diye sen yürüyorsun bu arada.
<laughs>
Şunları acaba almamıza gerek var mı ya? Evde bir sürü var aslında kuars. Neyse ihtiyacımız olsa burada bir sürü...
Park yok evde.
Evde bir eğer ihtiyacımız olsa burada bir sürü kuars var, haberin olsun. Tamam, akşam olmuş bu arada Nisa. Eve gidek de yatak.
Götür beni gittiğin yere.
Su ara da şu yukarılarda falan su ara su.
Tamam ararım da sen de ama dry grass'ların orada su yok. Sadece yeşillerde var.
Ararım çık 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 ararım çık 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 ararım seni her yerde.
Ararım. Ya.
Kaçma lan. Sorarım ıssız gecelerde sevdiğim nerede? Çık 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 ararım çık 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 ararım çık çık çık.
Lay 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 lay.
Akşam müziği şahane ya.
Bende şu an yok. Niye bilmiyorum. Bug'lı işte.
Senin zayıf olduğun için olabilir ya.
Ne kadar güzel ya. Allah'ım yarabbim maşallah.
Seni seni güçsüz. Ha! Ne atıyorsun lan?
Neyi?
Ödüm koptu manyak.
Ne oluyor lan?
Şurada yemek var, şunu alsana. Ya ne vuruyorsun buna gelip?
E çünkü şey alıyorum. Diken alıyorum. Ok, oklarımız için.
Şurada yemek var. Aa, bir sürü okumuz var. Gel gel. Şu yemeği alır mısın? Bak burada. Önümde pişirmelik. Bak. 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 Tamam.
Aldı.
Oo, eve bak ya. İnsanın döndüğü zaman böyle bir şey bulması.
Bak bak kalay var.
Ne var?
Kalay.
Halay mı?
Kal
Ma- Mahmut Tuncer. Hadi gidelim.
ya. <laughs> Halay var.
Haha, esprilendin. Haha.
Bak bunlar aşağı inmiş.
Ne aşağı inmiş? Onu ben yap.
Sen de burada şey var mı? Tam tam olarak şu an üstündeyim.
Ne var mı?
Ee, meşale.
Yo.
Ben de orada meşale var. S S atıp.
Sen zaten sen zaten bir böyle bir e, u yapıyorsun.
Nasıl yani?
E, u yapıyorsun. Hadi hadi.
Al işte yatak kaybolmuş.
Yatak hadi.
Harbi yatak yok. Ama heh basabiliyorum neyse.
Evet, sabah oldu.
Kayıp.
Şimdi şeyiz, açız. Açız aç. Açız susuz. Burada sabah akşam sinek olurdu la.
Canım az baksana.
Hı. Ne oldu?
Hı.
Bu ne burası?
Ne var?
Burada şeyler vardı. Sandık şeyleri vardı. Yok olmuş.
Tamam hala var. Hala var. Nisa.
Tamam, bende yoklar.
Nisa canım iyi misin? Çok çok iyi bir doktor biliyorum.
<chuckles> Ben <chuckles> kendimi atacağım şuradan.
Seni ona götüreyim. Nereye gidiyorsun lan? Ha yemek var, yemek al.
O, o para
Aha sinekler geldi. Aha yemeklerimiz geldi.
Am I wearing that cologne or something?
Gelin aslan parçaları.
Özlemişsin.
Ben yemek alayım da.
Ay ya <unintelligible> geldi imdat.
Üç tane yemeğimiz oldu şimdiden. Şimdi bu bugün şey yapalım Nisa.
Oha, ne kadar çok var.
Ee, bugün ee, larva bulalım. Kendimize bir su torbası yapalım. Temiz su depolayalım.
Am I wearing that cologne or something?
Bir smoothie maceramızdan sonra, ama smoothie maceramız herhalde yok değil mi? O save'i kaybettik. Smoothie kabı yaptık falan.
Evet. <chuckles> Bildiğin.
Inventory, inventory full, inventory full. Üstümü boşaltayım mı? Oğlum var ya ağzınıza vururum ha. O etleri toplayıp pişirebilir misin ya? Bebiş, sana zahmet.
Tamam. Olur canım benim.
E bu yine buradan karınca büllüğü toplamışız.
Bilemiyorum ne <unintelligible> olduğunu. <chuckles> Ama orada bir birlik olduğu kesin.
<laughs>
<chuckles> Ne gülüyorsun şapşal? Bak ben
Açım aç, yemek pişiriyor mu? Açım.
tam olarak burada meşaleler var ya. Çok komik gözüküyor.
Trash one. Yes. Tamam. Ha, artık evimize giremiyorsunuz değil mi? Ağzıma tükürmüştünüz lan. Abo ne kadar kıl çıktı ya ondan. Bak şimdi bak.
Evet.
E Hunter.
Mert sinekler suyun içine düşmüş.
Dur şimdi onu avlayacağım, dur.
<chuckles> Havada mı aldın?
Avlayamadım.
Put a poncho label on it and kids would probably drink this up. Call it Swamp Cooler?
Heh tamam. Et pişirdin mi et? Tamam pişirmişsin.
<chuckles> Ne bağırıyorsun ya?
<laughs> Et pişir kadın.
Ye.
Scrub time.
<chuckles>
Yalnız suyu leş ki, suyun tadı leş gibi ya. Şimdi meyve suyunun oraya gidelim. Biraz larva avlayalım.
Nasıl istersen şekerim.
E, larva çünkü bize lazım. Bir de kene kene. Larva ve kene.
Keneyi nereden buldun?
Shoo, fly.
Shoe fly.
Yerde bir sürü sinek var.
E tamam al işte bunları. Bak ben aldım geldim.
Bu arada bir sürü yemek var ya. Hepsi ziyan olacak. Ye. üç beş tane ye yani.
Evet evet.
Bak buradakiler pişmiş. Nisa. Gel bunları al.
Tamam, üstündekileri bıraksana şuraya.
Hayır.
Bırak.
Ya yola gideceğiz, yola.
Yola gidelim.
Gidek gidek gel gidek.
Karınca kafalarını bırak. Bak. Ha bize şey yapsana hadi.
Yok işte diyorum ya, kene şeyi lazım.
E bende var.
Şunları alsana kene lan.
on tane var.
Kene kırmızı tüy.
Ha? Yapılıyor mu onlar?
Tamam, karıncaların olduğu yere bırak yapayım. Şu etleri alır mısın artık?
Aldım. Ha bıraktım oraya bak.
Et mi bırakıyorsun? Et bırakma ya.
Hayır. Kırmızı tüy bıraktım.
Tüy dikmişsin.
Bildin. Nasıl bildin?
Doğruyu söyle. Amerikan'ın oyunu musun?
Evet.
<laughs> Amerikan'ın oyunu.
Evet, hep Amerikan oyunu olmak istemiş.
Amerikan. Aga be.
Amerikan'ın oyunu.
Aga be.
Evet, evet.
Eve, eve sinek girdi. Sana dedim ki sineklik takalım diye.
<laughs> Ya oyunda sineklik varsa takalım ya.
Abo sineğin kanı da her yere bulaştı ya.
Allah'ım.
Gidek gidek gel gidek. Adana'ya gel gidek.
Spoiled meat'ler bir işe yarıyor mu acaba?
Spoiled meat'ler bir işe yarıyor mu mu?
Fresh wound ne demek?
Fresh wound mu ne demek?
Bak diyor ki meat that has rotted probably shouldn't eat it but maybe it has some other use. Yani başka bir işte kullanılabilir mi acaba diyor.
Evet öyle diyor.
Ee, büyük ihtimalle farm var oyunda, değil mi?
Olabilir, bakacağız.
Büyük bir şey yapılıyor olabilir mi? Bilmiyorum.
Bilmiyorum Nisa'cığım. Şu yemekler az daha yanıyordu, haberin olsun. Tamam hadi şimdi bu da pişsin. Ben şuradan yapayım sana. Ne lazım şimdi bize? Ee, mit dört tane, iki tane, beş tane, yani on bir tane lazım Nisa.
Bizde on, on tane mi var?
Bilmiyorum. on bir tane lazım. Şimdi
on, on bir, tam on bir tane var.
kafa, kafa, vücut. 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 Abo çok vücut istiyor ya.
Allah orada var bir sürü bir sürü. Onlara bir bak da yapılabiliyorsa yap. En azından biraz.
Yapılıyor yapılıyor. Yapılıyor yapılıyor. Çok yapılıyor hem de. Ben hatta şununla bir de kendime silah milah yapayım dur. Sen ne bileceksin ki?
Ya ilk önce benim zırhımı yaptı. Ne yaparsan yap.
İlk önce senin zırhını mı yapayım?
İyi.
Evet. Fuse nerede fuse? Mid fuse. Nereye koydun? Ha buraya koymuş.
En önde.
Tamam.
Evet şimdi. Yap bunu abi. Tamam. Yere attım onu.
Nam, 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 nam. Nerede?
Nisa yerde yerde gel. Gel al. Dur bir tane daha atıyorum. Al bunu da.
Oh my god. E bu niye? Abi böyle saçma bir şey olur mu ya? Neden inventörümde durmak zorunda bu?
Öyle öyle yapacak bir şey yok ona.
O çok kötü olmuş. Çok pis bir iş bu. Hoş değil.
E burada da kafa varmış. E bir sürü bizde kafa mafa varmış oğlum.
E zaten oyun başladığından beri o kadar çok öldürdüm.
Aa. Tamam buradakileri e, sana zahmet. Tamam ben ayarlarım ben ayarlarım. Hmm. Ne arıyordum ben buradan? Ha şundan arıyordum.
Bak burada da ant part var. Hatta örümcek chunk.
Örümcek.
Chunk da var.
<laughs> Örümcek büllüklerim var. <laughs>
Aynen onları keşfettim. <laughs>
Tamam şimdi. Bir de sana şundan yapalım.
Evet şuradaki şeye bir baksana.
Ne kaldı sana? Bir tek ni kaldı değil mi? Ni. Aynen. Al.
Evet. Bir de glider ne demek?
Ne bileyim kolaydır.
Lower body. Yo, lower body body diyor. Bu ne?
Al al. Al attım al. Drop.
Ayakkabılık mı yaptın? Ha. Hey, ne kadar güzel.
Al şimdi. Armorları şey yapabiliyoruz tamam mı? Ama bize ne lazım biliyor musun? Armor glue lazım. Armor glue. Yani sap ve meat fuse lazım. Armor glue.
Ha.
Tamam. Şimdi ben şuradan bir tool, tool üreteyim.
Bol bol sap
Tool üreteyim. Workbench kullan aslanım. Ha, Ant Club. İki tane rope lazım. Larva Blade. Abo, Larva Blade yapsak çok güzel olur. O zaman Larva Spike ve Group Hide. Tamam. Larva dövmemiz lazım biraz. Larva Blade bayağı vuruyor çünkü speed'i iyi. Oo bu daha iyiymiş. Ben kendime hemen bir Ant Club yapayım. Nisa bomba da var, bomba. Ant egg diyor.
Ha.
Ant egg. Karınca yumurtası lazım bize.
Vay.
Vay ya.
Mm. Damn, give me a plate of this.
Ee, şimdi bana Ant Club için ne lazım? Hemen bakıyorum. dört vücut, iki kafa. Tamam. iki kafa kalsın bende. Ee, heh, şöyle kalsın. dört de vücut. Tamam. Şimdi siz şöyle kalın benimle abi. Tamam mı? Sonra şu e, birliklerden alayım yanıma. Varmış zaten birlik.
Bir şey craftlıyorum ama bakayım nasıl gözükecek.
Bunları gidip okutmak lazım ya. Ben onları bir hemen bir okutayım bugün. Ee, şey lazım bir de bana.
Tamam, bunlar lazım. Üf. Nisa silaha bak. Nerede silahım?
Bak. Suratı falan çok korkunç gözüküyor ha. Oha.
Ya nasıl?
Ağır.
Nasıl? Ağır silah.
Salla bakayım bir.
<gasps>
Oh!
E friendly fire kapalıydı. Sana nasıl vurdum lan? <laughs> Ağzına vurdum ha. Kaçma, gel buraya. Bir sonraki bölümde. Ha, orada bir şey gözüküyor. O ne? O ne? Ne bu? Solda bir şey var. Bir şey var. Kaç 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 kaç.
Yanlışım varsa düzelt. Pembe abla.